Herkese merhaba arkadaşlar. Derslerimden dolayı video çekemedim arkadaşlar. Ablamla mobil oyun oynayacağız.
Evet, ben de buradayım.
Başladık.
Ay pardon.
Bakalım bizim ne kadar para var? Kasa yapalım mı?
Olur. Ben ilk önce paramızla kasa açalım.
Paramızla.
Ondan sonra ne varsa onları yaparız.
Evet.
Belki bir saklambaç daha gelir.
Evet, gelebilir. Oha, parama bak.
Çok da fazla. Benim senin ne kadar?
1135.
Benim de 1032.
Hadi başlıyoruz.
Evet.
400'den mi başlasam? 400'den başladım.
Ben de 1400.
10'dan. Aa, çıkmayan şeyler çıktı.
Ben de işte çöpler geliyor.
50'lik açtım. Gaz maskesi.
Bana güzel şeyler çıkıyor. Bu arada benim hesabım tekrar silindi. Ben yanlışlıkla silmişim oyunu. Ondan sonra benim eşyalarım gitti. Ben baştan başlamak zorunda kaldım. Ama benim eşyalarım yok. Palyaço şeyleri falan çık. Oha, benim param bitti gerçekten de.
Oh!
Ne oldu?
Pembe çıktı. VR kulaklık yoktu bu bende herhalde.
Benim her ya bir şeyden 3-4 tane çıktı. Param bitti. Bu kadar olur.
Bir daha sen kasalım, bir daha açarsın istiyorsan. Şapka çıktı.
Bakayım neler çıkmış.
6 level.
Bana
Uuu.
güzelmiş.
Bedava para kazandım. Bende varmış çünkü. Çikolata gövde ne abi? 200'lük açtım.
Bende çok saçma şeyler geldi.
Oha, yine şey çıktı, pembe çıktı 200'lükten.
Bu güzelmiş ya. Bende çok saçma şeyler geldi.
Kutup ayısı geldi. Benim de bitti param.
Bana çok saçma şeyler çıktı bu arada.
Sen ismini değiştirmişsin.
Evet.
Ben ismimi değiştirdim. Bilinmeyen 413.
Ayımı değiştirsem mi? Böyle ayı güzel mi? Bakar mısın?
Gel.
Ben buradayım, bana bak.
Güzel.
Siyah mı güzel, böyle çöl ayısı mı?
Çöl bence.
Yoksa normal ayı mı?
Bence çöl.
Tamam, çöl.
Nereye gidiyoruz?
Neredesin? Bence bu sefer Kaplumbağa köyüne gidelim. Orada bir saklambaç olsun.
Saklambaç, okey.
Neredesin sen? Bak ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Taş kağıt makası var mısın?
Bende yok ki.
Nereye gittin? Heh.
Geldim geldim.
Bir bak.
Gel.
Ya yok mu?
Bakayım. Evet, Sarılma ve çakma.
Tamam biz kendimiz yapalım.
Evet, biz burada yapıyoruz arkadaşlar hemen. Taş, kağıt, makas. Aa.
Ben kazandım. Orada say direkt. Hemen burada say burada.
Aa, bende var mı?
Lan beni yine attı.
Attı mı seni?
Beni yine tepeden attı. O nasıl? Ben böyle yaptım, tepeden attı.
Tamam, ben sayıyorum.
Bu kadar olur.
Ben oynamadım. Ben şu an sayıyorum. O para geliyor bu arada. Bu arada bir şey vereyim. Hızlı oldukça oyuncunun parası artıyor. Mesela ayak şu an benim param 3. Dönüştü mü?
Dönüştüm. Çok güzel bir şey oldu.
Aramaya devam edeyim mi?
Devam edebilirsin. Yanlışlıkla B'ye bastım ya. Sen neredesin bu arada? Yakınsın bana.
Yakın mıyım? Ama orada yeşil.
Bir daha bak.
Yok, kırmızıyım. Biraz belki biraz kaldı. Uy, biraz. Heyecanlandım. Bu arada 20'den bir daha yeter.
Tamam kurtuldum.
Yeter sen de para fazla değil ya. Ya bu. Altı yok. Çok çok. Böyle arkadaşlar benim hesabım ne bu aldım, ne aldım? Ay. Vay.
Oldu.
Ben sen bulabiliriz değil mi?
Olabiliriz ama ev olamıyoruz. Neyse ben sayıyorum.
Sağdan geçtin mi?
Geçtim. Şunu hemen yıldız yapayım da.
Ben geçtim.
Of of of, yıldız ne almış? Yıldızlarımız olmuş. Evet. Lan sayma gitti.
Ben Aa, yanlış.
Tamam. Başardım.
Şu an sen sayıyor musun?
Evet.
Ay ben yanlışlıkla saymıyorum.
<laughs>
Seni yanlışlıkla tıkladım.
Bilmiyorum orada bir şey yazıyor mu?
Hayır.
Olabilir gibi ama olamaz gibi de. Tamam dedim.
Bakalım neredesin? Benim de kasıyor şu an.
Benim
Benim de o kadar kasıyor ki. Arkadaşlar videoyu kötü görebilirsiniz belki ama şey yapamıyorum yani, donuyor. Buralarda mısın? Evet. Üst kata mı çıktın? Aa, aa, öldüm. Geber. Gel lan buraya.
ben daha yukarılardayım.
Baktım da burası sıfırsın yani orayı.
Ha termometreyi gördüm.
Nasıl gördün yani? Buralar değil.
Yukarıdan atladığında da gördüm.
Oha, burada değilsin. Sıfır.
Evet. Uzaklardayım ama yukarıda olduğu için görebildim. Aa, ya. Ama çok yakında değilsin. Sana bir ipucu vereyim mi? Yukarılarda değilsin.
Evet, yukarıda
Yukarıda değilsin arkadaşlar. Ben öyle bir şey sen hiç ipucu vermedim. Ben ipucu söylemiyorum. Bakın verdiğim ipucu da aşağılardayım.
değil. Bir evin içindesin. Neyse hemen kronometre.
Aşağılardayım.
Burada bile yoksun yani.
Peki tek mi? Ben bir şey sanıyorum. Onu göremedim.
Nereye gittin? Kaçma.
Sen?
Sen neredesin?
Seni görüyorum ama göremiyorum seni. Senin de arkamdasın sanırım.
Ya. Arı geliyor.
Harbi misin sen yukarıda?
Evet ama o kadar yukarı değil.
Valla direkt aşağı
Aşağı hangi?
Ya farkında mısın?
Neyi? Oranın büyüsünde kes.
En alttayım. En alttayım, en altta.
<laughs> Bir şey mi oldu? Yok.
Ay yer değiştirmek yasak.
Yer değiştirmek yasak. Bakıyorum ben de işte Allah Allah ya. Oha, burada ne ara bu kadar çiçek oldu abi? Sen de kesin buralara ekmişsin.
Oğlum bir şey diyeceğim. A'ya basarsan değişiyor mu?
Hayır. Doğru söylüyorum. Ciddi misin? Ya.
Aa ben çok güzel sandık açtım. Nerede?
Açık gözüküyor bende.
Gel. Reklam geldi.
Sen bende para tut. Bence saklanmak yeterli. Bence para kasalım. Ne diyorsun?
Olur.
Ben de şu an para kasıyorum.
Birazcık daha kasmak, birazcık daha fazla kasmak.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bayağı kastık.
Evet. 700.
91.
Benim direkt 700. Açalım hadi.
Nasıl?
700 direkt gitti oyun. Hatta 700 değil 600'müş. Açalım lütfen güzel bir şey.
Bana saç.
Ya ben saç istiyorum çünkü.
Sen 450'de aç bence.
Yok açmayacağım. Biraz maskesi falan çıkıyor. Yani gideyim abi bilemedim.
450'den verme olan.
Ben gerçekten gözlük takamadım ve gözlük. Bana bakma kendin yap. Bana bakma kendin yap. Oha yüzük falan çıkıyor. Kendi böyle altından aç. Şişko yüzük. Ağlama maskesi falan. Polis kıyafeti çıktı.
Ne?
Ya of ben onu istiyordum ya.
50 son anda çıktı.
Ya hadi ya öf ya. Çıkamadı. Bu ne ya? Bana çok çirkin şeyler çıktı.
Tam birazcık daha kazan.
Birazcık daha kasamayız. Neyse, bir kıyafetlerimizi mi değiştirsek?
Bir şey çıkmadı ki, nasıl değiştireceğiz?
Neyse 2 dakika durduralım, bir değiştirelim üstümüzü geri gelelim.
Evet. Hazırız.
Evet. Ben fazla bir şey yapamadım. Dediğim gibi bana güzel bir şey çıkmadı. Atkı çıkmıştı. Atkı taktım. Evet. Bir görüşürüz diyelim. Videoyu kapatalım.
Ve
Neredesin? Buraya gel.
tepedeyim, geliyorum kafana at.
Bana sandıktan LOL çıkmıştı bu arada size. Söylemek. Tabii.
Ortaya geçsene.
Dur ortaya geçeyim. Geçtim.
Hayır öyle değil, kafama geç yani, öyle değil. Kafama geç.
Ben nasıl geçeyim?
Kafamda zıpla.
<laughs> Ki. Evet.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ortamda göreceğim. Oha, hala zıplıyor. Bir arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Şunu bir kapatalım. Onu hemen bulmam lazım. Burada yapıyorum.
Oha, nereye gittin? Oha, küçücük olmuşsun.
Aa, düzeldi, dur. Arkadaşlar onu yapacağım şimdi, izleyin. Gördünüz. Görünmez olayım mı? Zor. Zamanda tutturamıyorum.
Çok hızlı yapınca arkadaşlar görünmez oluyor. Bu arada ben de şu an görünmezsin. Geldim.
Bu ne? Bu ne? Küçücüktüm.
Neyse tamam, hadi videoyu kapatalım.
Evet. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.